İsmim Hüseyin Söyler, yüzde yüz Gübre e, Siyah Toprak firmasının genel müdürüyüm.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda neredeyiz?
Yanımızda e, Mazlum eşimiz Sinirkent'teyiz.
Isparta'dayız. Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda neredeyiz?
Yanımızda e, Mazlum
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Denizli Çivril'deyiz. Tekrardan Kenan abi hasat çekimindeyiz, Isparta'dayız. Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda e, İzmir'de, Menemen'de, Gerenköy'de, Celepler Çiftliği'nde ve e, Celepler Çiftliği'nin müdürü Recai Bey'in tekrardan yanındayız. Merhaba Recai Bey, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, pamuğunuzu gördük, yüzümüz güldü.
Evet, evet.
Öncelikle onu söyleyeyim. E, Recai abi, sizi memnun etti mi? yüzde yüz gübre. İlk başta onları sorarım.
Zaten memnun olmasaydık bu çekime gelmezdik ve olayı da e, bariz bir şekilde görüyoruz.
Çekime gelmezdik. Görüyoruz. Recai abi, toplamda e, kaç dönümlük yer işliyoruz Celepler olarak da?
Pamuk olarak üç bin dönüm gibi.
üç bin dönüm. Ama siz yüzde yüz gübre siyah toprağı yaklaşık,
Bu sene deneme amaçlı olduğu için zeytinde yetmiş beş dönüm, pamukta seksen dönüm kullandık.
burası kaç dönümlük bir alan şu anda?
Tamamı yüz yetmiş üç dönüm ama seksen dönümde kullandık.
seksen dönümde kullandık. Yani şu kısıma kadar kullanıldı.
Kullanıldı, orada öte kullanılmadı.
Buraya tamamıyla kullanıldı.
Tamamı da kullandık, orada öte kullanılmadı.
Gerisini kullanmadık. Peki attığınız doğrultuda e, Recai abi ne gibi farklılıklar oluştu? Yani pamukta dikkat etmesi gereken çiftçilerimizin neler var? İlk başta onu sorayım.
İlk başta doğru tutturucu oldu.
Tamam. Dikimden sonra kuruma oldu mu? Bu çok önemli.
Yok, kuruma, kuruma olmadı.
Çünkü geçen senelerde vardı.
Kuruma yoktu bizde çünkü biz e, karık üstü dikim yapıyoruz. Sırt üstü dikim diyorlar.
Tamam.
Biz sırt üstü dikim yaptığımız için hava yağışlı da olsa kuruma olayı olmuyor bizde.
Kesinlikle olmuyor.
Olmuyor. Biz bunu e, birinci çapadan sonra köküne verdik gübreyi.
Tamam.
on beş gün döneminde iki uygulama yaptık burada.
Evet. Harika.
E, şu anda biz e, tuttuğu çiçekten, tuttuğu tohumdan, boylamadan çok memnunuz.
Yani boy bakıyorum arkadaşlar. Bakın.
İdeal bir boy yani. bir yirmi beş bir otuz.
Harika. Peki burada şuna da dikkat ediyorum. Tepe kozaların
Tepe kozaların tutması, çift çift olması, doğum aralarının açık olmaması.
çift çift olması, boğum aralarının, bu çok iyi.
Şöyle gözlerden gidelim.
Bakın şöyle yakın çekim yapalım.
Şöyle bir dakika.
Bakın köklüyoruz. Bakın.
Şöyle baktığımızda kozaların hepsi birbirine boncuk gibi sıralanması, yakın yakın olması. Mesela bir dalda bir tane koza bu başta, bir tane bir koza bu başta değil, sık olması kozaların.
Yani bu da tonajı arttırıyor galiba.
Tabii verimi artırır.
Harika. Normalde bir e, kökte kaç koza olması gerekiyor ortalamaya baktığınız zaman?
Normalde ziraatçıların söylediği on bir koza olduğu zaman beş yüz ve beş yüz elli kilo.
Burada ne kadar var şu anda?
Burada tahminen o on bir tane çok fazla.
Fazla değil mi? Yani on beş diyebilir miyiz?
Yani burada tabii ki bizim buradaki
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Ve on sekiz. Bakın arkadaşlar on bir kilo beş yüz elli kiloya yakın oluyor.
Evet, on bir tanesi.
on yedi koza saydık. Bu da ortalama yedi yüz ile sekiz yüz kilo arasında
Oraya varmasa da altı yüz elli yedi yüz elli arasında oynar.
kesin olur.
Kesin olur.
Geçen sene buradaki tonaj bundan düşük müydü?
Çok değildi ama e, bu sene daha biraz farklılık var.
Farklı değil mi?
Evet.
Yani yeşil aksamlarından, boylanmasından hastalık geldi mi?
Aynen, aynen. Hastalık e, bölgede çok var. Ama bizde yaygın, e, bölgede çok var yaygın.
Çok yaygın.
Bizde maalesef yok yani. Yok denecek kadar az.
Maşallah. Maşallah.
Neden? Ersuyun elinde ilaçlama, e, bir de gübrenin etkisi, faydası, köklenmesi.
Çok güzel. Faydası, köklenmesi, bitkiyi daha sağlıklı yapması bizim yüzümüzde gülüyor.
Evet. Bir
Evet arkadaşlar şöyle bir çekim yapalım. Böyle tamamına baktığınız zaman burası yüz yetmiş beş dönüm.
atılan tarafı bir çekelim.
Arka tarafa doğru da bir çekim yapalım.
Bu taraf atılan tarafı.
Evet. Burası çekim yaptığımız, evet bu kısımlar hepsi tamamı atılan kısım.
Tamamen atılan kısmı.
Bu tarafa doğru döndüğümüz zaman bakın elli metre ileride boy zaten aşağı iniyor.
Şu yeşil aksandan sonra, evet, ondan sonra atılmaya. Evet.
Aşağı indiği için de gübrenin farkı da ortaya çıkmış oluyor.
Çıkmış oluyor.
Evet, bunlar çok önemli. Bir de şu da çok önemli sanırım. İç çekirdek sayısı da çok önemli. Yani çekirdek sayısı ne kadar fazlalaşırsa o da e, çiftçilerin artık şey yaptığı e, meşhur dildir.
Tabii.
Bakın arkadaşlar bu gerçekten e, çok güzel tutmuş. Yani bu sırf buna özel bir şey değil. Az önce kökledik. Bakın kökleri burada. Yan tarafa geliyoruz. Bunda da aynı şekilde kozaların çift olması ve pamuklar açmış.
Şunu da kökleyiversin. Şunu da kökleyiversin.
Bakın. Bakın. Bunu da bakalım. Şöyle köklediğimiz zaman bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on altı. Evet, on altı yani standart. on altı ve on yedi. Bu da tonajda gayet güzel olduğunu gösteriyor.
Güzel.
Ve sağlıklı, herhangi bir sıkıntı, problem yok. Maşallah maşallah. Öncelikle yüzümüz gülüyor.
Gelecek olan biz siyah toprak, hakiki gübre, yüzde yüz gübreyi her yerde gönül rahatlığıyla kullanacağız.
Yani üç bin dönümlük arazimin tamamında kullanırım diyorsunuz.
Kullanmayı düşünüyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, sözüm bitti ya. Türkiye'de pamuk yetiştiriciliği yapan e, Menemen Ovası e, burada hakim bölgelerden bir tanesidir. Aydın'ından Çukurova'sına, Urfa'sına varıncaya kadar tüm Türkiye'deki il ilçelerdeki pamuk yetiştiriciliği yapan tüm çiftçilerimize gördüğünüz sonuç doğrultusunda Recai abi harika.
Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, bu çekimimizde Menemen'de, Gerenköy'de, Celepler Çiftliği'nde e, Recai Bey, bütün sorumlusu, müdürü bize e, arazisinde ağırladığı için öncelikle çok teşekkür ederim size e, Recai abi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son kez çiftçilerimize pamuk yetiştiriciliği yapan Üreticilerimize.
En azından bizim gibi bir deneme yapsın. Atıyorum bir çiftçimiz yüz dönüm yer ekiyorsa otuz dönümde bu yıl denesin. Gelecek yılda da kendisi sizi bulacak.
Evet, harika.
Bir şey söylemeye gerek yok.
Yani sonucu görün, sonucu gördükten sonra da muhakkak siz de yüzde yüz gübre siyah toprağı kullanırım diyor.
Kullanırsınız.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Siz de yüzde yüz gübre nokta com web sayfamıza girip iletişim kurabilirsiniz. Ziraat mühendislerimizden teknik destek alabilirsiniz. Recai abi tekrardan çok teşekkür eder. Hayırlı hasatlar, bereketli olmasını dileriz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Güzel bir yıl olsun. Tüm çiftçiler adına.
İnşallah umut ediyoruz. Harika.
Sağ olun efendim.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda İzmir'e bağlı Menemen'in de e, Tuzçullu köyündeyiz ve Ahmet İnce Beyefendi'nin pamuk arazisindeyiz. Ahmet abi merhaba öncelikle.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun. Nasılsınız?
Vallahi biz çok iyiyiz. Niye diye soracak olursanız arazinize geldik, yüzümüz güldü. Öncelikle onu söyleyeyim. Pamuğunuz çok güzel maşallah. Ahmet abi öncelikle biz seni tanıyalım. Ee, kaç dönüm yer işliyorsun? Ee, pamuğun haricinde başka herhangi bir çiftçilik yapıyor musun?
Yapmıyorum.
Sadece pamuk.
Pamuk.
Ee, bölge olaraktan bölge halkı genelde pamukla alakalı sanırım geçim kaynağını sağlıyor.
Evet. Aynen.
Ve bizden yüzde yüz gübre siyah toprağa bu sene güvendin, itimat ettin, e, aldın.
Aynen.
Kaç dönüm yer işliyoruz Ahmet abi?
dört yüz lira.
dört yüz dönüm. Kaç dönümünde uygulama yaptık biz bu yüzde yüz gübre siyah toprağa pamuk?
otuz dönüm yaptım.
otuz dönümünde. Sadece deneme amaçlı.
Aynen.
Ben bir göreyim farkı. Ee, eğer memnun kalırsam dört yüz dönümünün tamamını da kullanırım demiştin.
Aynen.
Ahmet abi yüzde yüz gübre siyah toprak seni memnun etti mi?
Bitti şu durumda iyi gitti.
Etti değil mi? Ne gibi farklılıklar oldu? Yani otuz dönüme baktığın zaman
Bu şartlara karşı iyi yani. Sıcaklara karşı iyi.
sıcaklıklara karşı bitkinin gelişimi nasıl? Boylanması nasıl?
İyi, iyi, iyi. Çok süper.
Tepe kozaları ben şöyle görüyorum.
Aynen.
Yani şöyle bakıyorum. Şurada bu kozalar daha açacak galiba.
Aynen, aynen.
Yani herkes toplamaya başladı. Seninki hala kozalar canlı canlı yeşil yeşil duruyor.
Yeşil.
Bitkinin sağlıklı olduğunu gösteriyor.
Aynen. Aynen.
Kök gelişimi nasıl oldu?
İyi.
İyi değil mi?
Evet.
Bu arazinin genel yapısı bozuk muydu yoksa attığın yer?
Normal, normal.
Normalde suyla alakalı sıkıntı, problem olmadı.
Yok olmadı.
Ee, bitkinin herhangi bir ilaçla alakalı, hastalıkla alakalı bir hastalık ya.
Hiçbir hastalık da gelmedi. Bir işte bu kırmızı son zaman bir sineğe çarptı.
Sineğe çarptırdınız. O da ilaç atılmadığından dolayı vesaireden dolayı.
Evet.
Peki Ahmet abi, geçen yılla bu yıla baktığın zaman aradaki farklılıklar neler oldu?
Bu sene farklı olacak. Pamuklar daha güzel gelişti.
Gelişimi daha güzel değil mi?
Aynen.
Peki Ahmet abi, şimdi şöyle bir genel alalım. Bakın boy yapısına baktığımız zaman benim boyum, Ahmet abinin boyu yaklaşık bir seksenin üzerinde. Ve pamuk, bakın arkadaşlar şöyle rahat bir şekilde geliyorum ve Ahmet abinin gövdesinin yarısına gelmiş. Yani bu da bir otuz bir yirmi arasında pamuğun geliştiğini gösteriyor. Ahmet abi gördüğün sonuç doğrultusunda baktın, ettin, yüzde yüz gübre siyah toprağı Bütün pamuk yetiştiriciliği yapan çiftçilere gözlemlediğin otuz dönümlük arazinde kullandığın şekilde
Vallahi şu iyi, memnunum yani. Şu pamuk beş yüz kilo, altı yüz kilodan aşağı değil yani.
değil, değil mi?
Değil.
Peki önerir misin? Ya önemli olan şu, siz kullandınız, farkı gördünüz. Pamuk üreticiliği yapan çiftçilerimiz sizin videolarınıza bakaraktan yüzde yüz gübre siyah toprak kullanmak için adım atıyor.
Kullanmak için bir denesinler adamlar yani.
Farkı görsünler değil mi?
Aynen.
Siz kullandınız, otuz dönümlük yerde farkı gördünüz.
Aynen öyle.
Gördüğünüz sonuç doğrultusunda önerir misiniz?
Öneririm ya.
Evet arkadaşlar, burada otuz dönümlük bir arazide boylanma, tonaj, kalite, farklılık, tepe kozalarının çift olması, boğum aralarının sık olması ve taneyi doldurması, bunlar önemli aşamalardı. Bunları canlı canlı Ahmet Bey'in e, yaklaşık dört yüz dönümlük bir arazisinin otuz dönümünde uyguladı, sonucu gördü ve gayet de memnun. Yüzü de gülüyor.
Memnun. Aynen.
Ahmet abi, öncelikle çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Bu videoda bize eşlik ettiğiniz için.
Bir şey değil abi.
Çiftçilerimize söyleyeceğiniz yüzde yüz gübre siyah toprakla alakalı
Her zaman, her zaman. Bak ben söyledim, onu duymuşsun. Yüzde yüz bir otuz dönümde, yirmi dönümde denesinler.
kullansınlar.
Heh, senin yanında.
Farkı görsünler.
Aynen öyle bak. Hiç sen...
Ben kullandım, sonucu gördüm diyorsun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, Menemen'de, Tuzçullu Köyü'nde Ahmet Bey'in arazisinde geldik. Çekimimizi yaptık. Kalite ortada, tonaj ortada. Her şey A'dan Z'ye görüldüğü gibi e, çiftçimizi mutlu etti. E, öncelikle bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de yüzde yüz gübre nokta com web sayfamıza girip bizimle iletişim kurabilirsiniz. Muhakkak kanalımıza abone olun. Pamukla alakalı diğer çekimlerimizde yüzde yüz gübre siyah toprağın yaratmış olduğu farklılıkları görebilirsiniz. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.
İyi.